Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk suyuyla muhteşem mis gibi haşlanmış tavuk ve arpa şehriyeli tavuklu arpa şehriye çorbası <laughs> yapacağım. Konuşamadım. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz hemen burada. Hemen malzemelerimizi saymaya başlayalım. 2 su bardağı arpa şehriyemiz mevcut. Ben biraz fazla yapacağım. 6-7 kişi kadar bunu gayet rahat yiyebilir, tüketebilirsiniz. 1 litre tavuğumuzun suyu var. Az önce haşladığım, temiz süzdüğüm suyumuzu. Haşlanmış tavuğum burada. Burada bir göğüs eti var. Biraz didiklenmiş. Küçük didikledim ki ben biraz böyle arada karışsın istedim. Ondan dolayı öyle. Burada da bir büyük boy domatesimi rendeledim. Sizin eğer domatesiniz küçükse 2 tane kullanabilirsiniz. Benim domatesim bayağı büyüktü. Rendeledim, kabuklarını attım. O şekilde. Burada yarım yemek kaşığı biber salçamız, 1 yemek kaşığı domates salçamız var. Ve siz yine damak tadınıza göre artırıp eksiltebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı karabiberim, 2'şer tatlı kaşığı tuzum ve pul biberim var. Sadece yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Hadi buyurun hemen başlayalım. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Ve sıvı yağımı içine koyuyorum. Şöyle. Hemen domatesimi de hiç beklemeden ekliyorum. Rendelenmiş domatesim. Dediğim gibi benim domatesim bayağı büyüktü. Ondan dolayı bayağı çok oldu. Siz aynı ölçüde yapmak isterseniz 2 orta boy domates kullanabilirsiniz. Benimki oldukça büyük bir domatesti. Şimdi domatesimizi güzelce kavuruyoruz ve o domatesin kokusunun çıkmasını sağlıyoruz. Ben sizi çok sıkmamak için bu aşamayı atlatıyorum.
Benim bir mısır cipsi yediğimi de söyle. O yüzden böyle kıtır kıtır yiyorum.
Evet, arkadan gelen kıtır kıtır sesleri duyuyorsanız arkadaşlar, benim oğlum orada mısır çerezi yiyor çünkü yemekten önce hem de. <laughs> O çıtırtı oradan geliyor. Bana en büyük yardımcı, bütün videolarımda söylüyorum. Hem maddi hem manevi tek destekçim oğlum. Ondan dolayı bütün videolarımı birlikte çekiyoruz arkadaşlar.
Başka tadımcı bulamadı annem.
Gelen sesleri mazur görün. Bütün ev halimizde sizlerin önündeyiz.
Mecbur ben bir tek
Ben domateslerimi hemen kavurup dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerim göz göze artık kabarmaya başladı. Kavruldu. Domatesin o çiğ kokusu gitti. Hemen bu aşamada salçalarımı ekliyorum. Domates salçam ve biber salçam. Şöyle hafiften ezeceğim. Bunun da bir kokusunun gitmesini sağlıyorum.
Tamam. Bu aşamada hemen 2 su bardağı şehriyemi bıraktım. Onu da şöyle bir kavuracağım çünkü. Bazı aşamaları sizi sıkmamak adına uzatmıyorum. Kavurma aşaması, bekleme aşaması olduğu zaman biraz daha hızlandırıyorum ki siz izlerken sıkılmayın diye. Ama sizin gözünüzden kaçan ya da farklı bir detay olan hiçbir aşamayı da kaçırmıyorum arkadaşlar. Size mutlaka bütün detayıyla, bütün ayrıntısıyla anlatıyorum. Gördüğünüz şekilde yaptığınız zaman emin olun aynı lezzette yemekler yapabilirsiniz. Zaten göstermiş olduğum tariflerde ben genelde videolarımda bunu çok söylüyorum. Yapmış olduğum tarifler hem lezzetli hem de pratik tarifler olması benim için çok önemli. Çünkü ben de biraz uğraştıran tariflerde ben de sıkılıyorum. O yüzden hem siz sıkılmayın diye hem de size en azından kısa kestirme yolları öğretebilmek ya da gösterebilmek adına nacizane bu şekilde gösteriyorum sizlere. Hemen tavuğumu ekliyorum. Tavuk illaki tavuk göğsü olması gerekmiyor. Bende bir parça göğüs vardı, bir parça kemikli kısım vardı. Ben onların ikisinin karışımından yaptım. Hatta biraz fazla geldi. Tavuğumu biraz ayırdım. Onu da başka bir yemekte kullanacağım. Onu da sizlerle paylaşırım mutlaka. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da birkaç dakika kavuracağım böyle. Sonrasında hemen size dönüş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şehriyelerim ve tavuklarım yeteri kadar kavruldular. Hemen bu aşamada baharatlarımı da ekliyorum. Tuz, pul biber ve karabiber demiştik. Onları da ekledim. Şöyle hemen hızlıca karıştırıp artık yanacak biraz daha zorlarsak çünkü çok güzel kavruldu. Hızlıca hemen 1 litre tavuk suyum var burada. Bu sürahim tam 1 litre alıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi hızlıca ekledim. Bu biraz az. Ben tamamını tavuk suyuyla yapmıyorum. İçerisine tavuk da bıraktığım için çok fazla ağır olmasını istemiyorum. Ondan dolayı biraz da içme suyu ekleyeceğim. Şöyle. Bundan da hemen hemen yarım litre eklemişimdir. Toplamda 1,5 litre tavuk suyu ve normal su karışımından bu şekilde. Hatta ben 6 kişi dedim ama <laughs> büyük kaselerle 6 kişi. Çünkü biz çok seviyoruz şehriye çorbasını arkadaşlar. Bir kaseyle kimse doymuyor. 4-5 kişi yaşadığımız için evde ona göre yapıyorum ama siz misafirleriniz için yaparsanız bu ölçülerde rahat 10 kişiye gayet güzel küçük kaselerde çıkabilecek ölçüde çorbamız. Şöyle gördüğünüz gibi Pirinçlerim, şehriyelerim, pirinçlerim değil. <laughs> Şehriyelerim bu şekilde artık pişecek. Bir taşım kaynayacak. En son aşamasında ben size son halini de paylaşacağım zaten. Şimdi bu şekilde başka hiçbir şey eklemiyoruz. Eğer seviyorsanız bu aşamada taze maydanoz doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Benim oğlum çok sevmiyor. Ondan dolayı kendi tabağımıza ekliyoruz bazen. Ama dilerseniz evde sevmeyen ya da yemeyen yoksa bu aşamada böyle hafif doğranmış böyle bir tutam maydanoz da inanın çok daha lezzet verecek çorbanıza. Bu şekilde ben çorbamı pişmeye bırakıyorum. Hemen piştikten sonrasında sizinle tekrar. Evet arkadaşlar, şehriye çorbamız da gördüğünüz gibi son haliyle karşınızda.
Görüşeceğiz.
Gayet güzel dinlendi, demlendi. Tadı tuzu yerine geldi. Şimdi artık son aşamada oğluma tattırma aşamasında tadını da test edeceğiz. Al bakalım anneciğim. Hop. 10 puan mı yine? Çak o zaman. Afiyet olsun. <laughs> Arkadaşlar çorbamız da bu şekildeydi.
Biberli gibi geldi bana.
Yanına limonumuzu ekledik. İsterseniz limon sıkıp da tüketebilirsiniz. Denemek isteyenlere şimdiden afiyetler olsun diyoruz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin.
Deneyenlere, deneyenlere, deneyenlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Herkese sevgilerle.